Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Combat Master oynuyoruz. Ee, yeni buldum bu oyunu. Ee, şimdi birkaç yarım saat oldu bulalı yani. Bir iki üç üç maç oynandım. Allah'ıma yemin edebilirim ki bu çöp e, en düşük grafik Call of Duty Warzone. Vallah o kadar iyi. Bakın grafikleri görüyorsunuz. Ka- kasma yapabilir ama normalde kasmıyor. Kayıtta olabilir, kasma yapıyor ama hiç kasmıyor. Yani birazcık e, kasıyor ya, kötü olabilir. Ben seçeneklerden bunları en düşük yapayım.
Weapons free.
Düşük yapayım da adam akıllı oynayayım. Bir. Biraz çok gene bir gelmiş dostlar. Hangi silah seçeceğimi, hangi tuşla seçeceğimi unutuyorum. Neyse. Hemen ee, bayrağını alalım adamı. Hey! Nasıl öldü? Aa, bayrağımızı çaldı ibne. Koş! Koş! Koş koş koş. Arkadaşlar gene söylediğim gibi tüm videoların e, beğenme sayısı yüz elli. yüz abone olursa bunun şerefine Outlast çekeceğim. Ha, söyleyeyim size. Ondan sonra videoları tutmadı falan derler. Outlast oynayacağım. Ama şimdi bu düşük aboneyle bu düşük izlenmede hiç çekemem. O kadar uğraşırım falan, hiç kimse izlemez. Böyle böyle böyle. Dur ben müziğin sesini kısayım. Görüşürüz. Sonra ondan sonra yok. Yok videoları falan tutmadı demeyin abicim. Abone olmuyorsunuz, videolarımı da beğenmiyorsunuz. Nasıl çekeyim Outlast'ı? Nasıl çekeyim kardeşim? İlk önce abone olacaksınız.
See you on the other side.
Ondan sonra çekeceğim. Ha, söyleyeyim size. Bu oyun mobilde de varmış bu arada. Mobilde de denerim. Çok güzel oyun ya. Valla Call of Duty'nin çakması gibi. Koşuşlar gerçekçi. Gelin siz gelin.
Gel sen gel. Bir atışım işabet, işabet, isabet etti. Ay senin ben gelmişini böyle kelebekle kış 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 yapıyorum ha.
Too easy.
Oğlum adam dibindeymiş ya.
Go, go, go.
Şu yapacağım. Diyorum ama unutuyorum. Ya şey yapıyorum işte, karıştırıyorum. Birazcık da şeyle oynayalım. Ha, düşman var ya.
Attack.
Gelsene. Gelsene. Nereye kayboldu lan bu? Nereye kayboldu? Aa, bu iki. Bu üç. Onun bayrağı ha. Uuu, altı kilo üst üste. Birinci mi? Vallahi birinci. Şey, sen kimsin lan oğlum? Ya da Pehlivan Osman Aga'nın şeyine gelip şey yapıyorsun lan. Öldürecek tabii. Nasıl bravolar kazanır ya? Beraber işte. Ben bu maçta oynayayım, videoyu kapatacağım. Videoyu fazla uzatmayayım. Silahlı, ıı, lövhanelik, yeni silah.
Hadi bakalım bir keskin nişancıyla oynayalım. Hadi. Aa, ben adam birisi. Ne çıkacak şansımıza bakalım. Ölüm maç. Depo. Depoyu severim. Bir de arkadaşlar cumartesi, cuma günü ya da cumartesi günü bilmiyorum ama Maha ile Maha canım da can da can dostum arkadaşımla bu videoyu çekeceğiz inşallah. Ben neden sniper'ım?
Attack.
Aa dur dur bu ta, e, ölüm maçı bilin tek kişilik. Takımlı makımlı falan değil. Ben orayı yanlış anlamışım.
Okie dokie.
Orası. Neyse. Ben pişman oldum. Ben burada keskin nişancıyla çok iyi oynarım.
Go, go, go.
Bir gösterme çok iyi oynarım keskin nişancı. Oha.
Too easy.
Yuh. Ben vurursam bununla vururum. Başka vuramam.
See you on the other side.
Anasınız. Adam. Dur dur dur. He. Silah setlerini düzenle. He. Bu. Geliyorsunuz mu?
Good luck.
Abi. Bu silah. What the fuck is going on? Silah setlerini düzenle ikincisi.
Go, go, go. Too easy.
Ha şunu oynayalım. Bu silah yüzünden ben benim yediğim dertlere bak.
Move out.
Ben bu silahla oynamayı sevmiyorum.
Hooah!
Işık kıldı Allah'ım.
Okie dokie.
Tövbe estağfurullah. Şükür bir tane vurabildim. Bak oradan da vuruyor, oradan da vuruyor. Şimdi ben senin şey nane limonuna çay.
Move out.
Şimdi ben sana öyle de mami ay senin ok mu?
Good luck.
Ok bildiğimiz ok.
Okie dokie.
Beşinci sırada. Neyse canınız ee, sağlık olsun. Videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. He bir de şurada da söyleyeyim. Toplam videolarımın like yüz elli like olsun. yüz abone olalım. Ee, bir de şu şey G T A San Andreas dördüncü bölümü iki bin izlensin. Ben söylüyorum, Outlast oynayacağım. Outlast. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz, bay bay.